Çok teşekkür ederim.
Tabii ben videoyu bitirip sizi çekeyim abi.
Ha, tamam.
Sakin olun.
Bir daha yapabiliriz.
Normal derin nefesler alıp
Evet, herkese merhabalar. Bugünkü hastamızda bakın burada gördüğünüz yaklaşık 6-7 santim miyomdan başlayıp ta yarım santime kadar şu alanda gördüğünüz alanda tam 172 tane miyom var. Aslında bunlar rahim parçaları. Bunların içinde de çok sayıda miyom var. Yine böyle bitişik bir sürü miyomları var. Yani aslında totalde bakarsanız burada yaklaşık irili ufaklı 200 tane hastamızın miyomu var. Bu miyomları hastanın yoğun kanamaları oluyordu. Rahmini koruyarak gerçekleştirdik. Her zaman dediğimiz gibi miyomların sayısı ne olursa olsun, büyüklükleri ne olursa olsun, yerleşim yerleri ne olursa olsun rahim koruyarak miyom ameliyatı mümkün. Dolayısıyla rahim koruyucu miyom ameliyatı için her zaman bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.